Fındıcak'ta maden istiyor musun Rebiha teyze?
Yok yavrum, ben maden falan istemem. Burası organik sebze yetiştirilen yer. Ben bu bahçelerime fasulye ekiyorum. Gelen misafirlerimi ağırlamak için organik sebzeler yetiştiriyorum. Gelene hediye, poşet hediye vermek istiyorum. Kime ne vereceğim ben bunlar buralar ziyan olunca? Bizim köyümüz çok kıymetli bir köy. Sakal-ı Şerif var. Bizim camimiz kaç senedir bu Sakal-ı Şerif'i misafir etti. Biz bunların kıymetini biliyoruz. Bunların kıymetini bilmesek Allah bize taş atar. Biz istemiyoruz, çoluğumuzu çocuğumuzu zehirlemek istemiyoruz. Kendimiz hadi yaşlandık sayalım neyse. Yaşlılıkta da istemiyorum ben bu zehiri. Bu topraklar bizim dedelerimizden, atalarımızdan kalmış topraklar. Biz buralara canımız pahasına sahip çıkacağız inşallah. Allah'ın izniyle kimse buralara gelemeyecek.
Ben maden istemiyorum, altın istemiyorum. Benim ye torunlarım var, altından çok önemlidir. Burada köyüm, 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 köyüm. Ben çocukları ne yapacağım, bu torunları ne yapacağım? Ben kendim yetmiş yaşındayım. Ben istediğiniz yere götürün beni. Fakat benim şeyimi, köyümü, evimi, ocağımı, çocuklarımı, benim torunlarım okulu bekliyorlar ya. Dede biz ne zaman geleceğiz, ne zaman geleceğiz? Biz köyümüzü çok seviyoruz. Bunu diyorlar. Bunları ben nereye götüreceğim o zaman? Biz köy mey veremek. Anca bizi öldürürseniz ondan sonra ne yaparsanız yapın. Ev de sizin olsun, dünya da sizin olsun.
Ormanlarımız madenden daha değerlidir. Köyümüzde, topraklarımızda maden istemiyoruz.
Düşüncelerim yok demektir. Vermiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Bu köyden gidecek bir yeriniz var mı?
Hiçbir yerimizde yok. Torunlarımız buna buraya kaldı, buraya veriyor. Ben de burada ölüyorum, atamız da burada öldü, ben de burada ölüyorum. Siyanürü, miyanürü istemiyorum, hiçbir şey <laughs> istemiyorum.
Ben Çerkez Fındıcak köyündenim. Köyümde maden istemiyorum. Ben hayvancılıkla uğraşıyorum. Peynir, tereyağı, süt satıyorum. Zehirlenmek istemiyorum.
Kesinlikle normal akıldaki insanlar gibi hayır. Zararı var. Doğamız biter, insanlık biter, hayvanlar biter, bitkiler biter. Kesinlikle karşıyım.
İstemiyorum kızım. Ben başta istemiyorum ben bu madeni. Ben başından belli çıkmam diyorum. Benim gidecek, gelecek yerim yok, yurdum yok. Benim her şeyim burada. Ben nereye gideyim, nereye başvurayım? Ben bir eşim, bir peşimsin ama ben gidemiyorum. Oldu bitti, ben burada doğdum, burada büyüdüm. Benim her şeyim burada. Ben bir yere gidip ne geçinebilirim, ne de bir yere oturabilirim. Ben bunları baştan belli istemiyorum.
E, İstemiyorum. Kesinlikle istemiyorum.
Çerkez Fındıcak köyünde maden istemiyoruz. Siyanürsüz Erbaa.
Çerkez Fındıcak köyünde maden istemiyoruz.
Merhaba, ben Çerkez Fındıcak köyünden Betül. Bir süredir köyümde maden araştırması yapılıyor. Ama hiç kimse bize fikrimizi sormuyor. Bu köy sizin için ne ifade ediyor demiyor. Kısaca belirtmek gerekirse Çerkez Fındıcak bizim çocukluğumuz demek. Çerkez Fındıcak bizim gençliğimiz demek. Çerkez Fındıcak bizim gelecekteki güzel hatıralarımız demek. İşte tam da bu yüzden altından daha değerli köyümde maden arama. Madeni istemiyoruz. Lütfen.
Maden istemiyoruz.